Yok. Açmıyor ya. Of, nerede kaldı bu çocuk ya?
Ya sabah konuştuğumuzda Beylikdüzü'nden metrobüse biniyordu. Beş saatte Söğütlü Çeşme'ye gelse, oradan minibüse binse, minibüsten indikten sonra taksiye binmeye çalışsa binemez. Oradan yürüyerek gelse birazdan burada olur.
Ya yazık abime ya. Doğum gününde çalıştırıyorlar. Mert, siz abimin iş yerine yakın bir yere taşınsaydınız ya.
Ya kızım bu evi zor bulduk. Abin iş değiştirirse daha kolay olur.
Ya neyse, pasta hazır mı?
Ha, hazır kanka. Şey üstüne doğum günün kutlu olsun sığmadı, ben de olsun yazdım.
Olsun. Olsun. Çok yardımcı oldun bana kankacığım ya. Teşekkür ederim.
Ya ne demek ya? Bülent benim ya eniştem sayılır, deli misin?
Ah, geliyor, geliyor.
Al pastanı al, pastanı al. Hadi, hadi.
İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun aşkım.
Tamam, tamam. Olsun, olsun. O canınız sağ olsun, olsun ya. Olsun, olsun.
Beğendin mi aşkım?
Ya beğenmez miyim hayatım, beğenmez miyim? Şuna bak ne güzel. En yakın arkadaşım, sevgilim, sevgilimin kankası, kardeşim. Hepsi bir arada yani daha ne olsun? Olsun mu?
Ee,
Şey sığmadı enişte.
Olsun canım, canınız sağ olsun. Ne olacak ya?
Evet. Hadi o zaman.
Hadi üfle.
Üfle.
Tamam.
Ama bir dilek tut. Evet, dilek tut.
Dilek, Dilek.
Dilek. Tamam, tamam.
Dilek.
Ne tutsam ya? Pasta çikolatalı mı acaba? İnşallah kestaneli değildir. Tüh ya, dilek boşa mı gitti acaba? Neyse. Ne dileyim ki? Beni seven insanlar yanımda. Ulan öyle diyorum da seviyorlar mı gerçekten? Aha buldum lan. İnsanların gerçek düşüncelerini öğrenmek isterdim. Keşke herkesin aklını okusam.
Lan hadi be!
Tamam lan, Allah Allah. Tamam, tamam tuttum. Çok sağ olun ya.
Aşkım, doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol aşkım.
Lan yanları iyice şişmiş bunun. Götü göbeği saldı iyice.
Ne dedin?
Bir şey demedim.
Hayır, yanlar falan dedim, bir şey dedin.
Oğlum nice güzel yıllara dedi işte, kız sarıldı sana, daha ne istiyorsun?
Öyle mi? Evet. Tamam, ben öyle duymuşum ya. Çok pardon.
Abime yalakalık yapacak ya, der tabii. Yılan.
Burcu ayıp ama abicim.
Aa, ne dedim ben ya? Aa.
E işte doğum günü kutlu olsun ya.
Sağ ol canım, sağ ol.
vallahi. Of, sırt kaslarına bak be.
Ne oluyor lan? Hoş.
Ne oldu ki?
Ne demek ne oldu ya?
Oğlum tamam ya, şok oldu çocuk. İlk defa sürpriz yapılıyor demek ya.
Ondan mı diyorsun lan?
Kardeşim benim ya. Öf bu ne ya? Bir duş alaydın ha.
Ne diyorsun lan?
Kardeşimsin diyorum.
Kardeşimsin.
Ee, şey, o heyecandan herhalde.
Sen
Evet ya.
Aşkım iyi misin?
iyi, yani iyi, iyi gibi, iyiyim, iyiyim.
E, tamam sen otur dinlen.
Allah Allah.
E, biz de tabakları hazırlayalım. Hadi siz de bana yardım edin.
Tabii canım, elimize mi yapışır? <laughs> Kıza bak ya.
Hadi.
Gözlerim çekik diye Özbek bakıcı muamelesi görüyorum resmen.
Hadi Burcu.
Pislik.
Hamide hadi.
Gıcık.
Allah Allah, Allah Allah. Ne oluyor lan? Oldu mu lan yoksa bu? Ben hepsini şimdi içine mi okuyorum acaba? Allah! Dilek gerçek oldu. Çok güzelmiş lan bu.
Heh, açtı tipiniz. Tövbe. El kadar bebelere hizmet ediyoruz.
Selamun aleyküm canım benim. Nasılsın?
Vay be Bayram abi, eyvallah ya.
İnsan bir aleyküm selam der, zındık.
Aleyküm selam abi. Buyur, ne vardı?
La oğlum ne olacak? Siparişiniz vardı, onu getirdim. Buyurun, yetmiş beş lira.
yetmiş beş mi? Şu kadarcık şey yetmiş beş mi?
Hey ya, hey ya oğlum sorma, her şey ateş pahası olmuş ya.
altmış beş lira.
Abi içimden bir ses bunlar altmış beş tuttu da sen on lirayı çorladın diyor ama.
Nereden anladı lan bu ilkokul terk?
Aşk olsun oğlum, ben bunları yapacak kadar haysiyetsiz bir insan mıyım?
Evet.
Vallahi anlıyor.
O zaman şöyle yapalım. Sen altmış beş ver, olmazsa ben üstünü tam... Artık ne yapacağım ben üstünü tamamlarım.
Ya bak bir de mağdur edebiyatı yapıyorsun abi. Gözüme baka baka yalan söylüyorsun ya.
Ne yalan lan? Bu gözler yalan söyler mi? Şu gözlere bir bak.
Böyle de çok romantik oldu lan. Öpsem mi acaba?
Sus lan, ne oluyor lan? Ne o?
Tamam lan, bana da mantıksız geldi yani.
Allah Allah.
Ama yani ben yalan söylemem oğlum. Bak bir daha söylesem vallahi kalbim kırılır ha.
Tamam ya.
Ulan on lira için az daha adamı öpüyorduk ya. yirmi lira olsa belki.
Abi çıkar mısın lütfen hadi ya.
Lan oğlum kendi içimde bir muhasebe geliştiriyorum şu anda. yirmi de az, otuza yapardım ben bu işi ya.
Ne diyorsun abi? Hadi abi, hadi. Ulan oluyor oluyor ama vallahi oluyor, bayağı oluyor bu ya.
Aşkım.
Aşkım, e, heh, onları koy. Ah, hayatım bir gelsene. Gel şöyle gel. Gel, gel.
Ne oldu?
Gel bir şey olmadı, gel şöyle bir otur. Ya ben sana bir şey sormak istiyorum.
Sor canım. Bilemezsem seyirciye sorarım. <laughs> Çeki alır giderim. <laughs> Allah'ım çok komiyim ya.
Ay aşkım ak- aklıma komik bir şey geldi de.
Çok bayağı mizahına hastayım. Aşırı, aşırı komikti. <laughs> Neyse soruyorum.
Heh.
Hayatım. Benim en çok neremi beğeniyorsun?
Hem, bir düşüneyim. Seyirciye mi sorsam? <laughs> Bak hala şaka.
Ha yapma. Ya, ta, tamam, tamam. E, hemen cevap ver işte.
Ee, her yerini beğeniyorum.
Ya.
Ulan çok bariz yalan söyledim, anladı mı acaba?
Ta, tamam boş ver ya, aman boş ver tamam. Zaten önemli olan iç güzellik değil mi yani?
Ya evet tabii ki ama sen çok yakışıklısın, niye?
Ya teşekkür ederim.
Ya sevindi gariban. Neyse sevaba giriyorsun gibi düşün Buket.
A- ama ya sen yalan söylüyorsun gibi geliyor bak.
Hayır aşkım ne yalanı ya? Senin saçın, kaşın, sakalın, gözün Kıvanç Tatlıtuğ.
Ya.
<laughs> Yok lan Latif Doğan.
Aman ya.
Ne ama? <laughs> Ne oldu sana?
Tamam.
Sen niye böyle bir anda? Aa, çok saçma.
Tamam olur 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 ya olsun zaman.
Bak bak şunlara bak. Burada cilveleşsinler, biz de C Z N Burak gibi servis yapalım.
Mert.
Efendim kanka?
Ee, şey kanka şeyi soracağım. Nar ekşisi getirdin mi diyecektim ya.
Ha. Ananın evinde de nar ekşisi yiyordun değil mi? Ben bakayım kanka.
Bak kanka. Bak.
Evet evet. <laughs> Bak bak. Evet çünkü bugün Bülent'in doğum günü değil mi? Bugün onun dersi olacak.
Ya ne güzel dedin ya vallahi.
Bugün Bülent'in doğum günü. Uy, nefret ediyorum bu kızdan ya. Ölük.
Hamide. Hamide.
Ha ay pardon, işle ilgili bir şey düşünüyordum da.
Ha anladım. İyi ki diyorum sen de geldin ya. İyi ki Buket'in en yakın arkadaşısın yani.
Ya değil mi ya? Ben de çok seviyorum onu.
Götüm. He.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.